Baykuş kızın tüylü arkadaşı.
Hadi Lionel, cici kertenkele.
Keşke benim de hayvanım olsa. Çok eğlenceliler.
Evet ama çok ilgi gerekiyor.
Doğru. Ama eğlenceli. Birlikte bir sürü şey yaparız. Oyun, geziler.
Aa, bu alarm sinyali. Biri karargaha girmeye çalışıyor.
Aa, olamaz.
Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Ha?
Aa, bu da neydi?
Yabancı biri değil, bir kuşmuş.
<laughs> Hem de çok tatlı.
Gel hadi, gel bakalım.
Bakın beni sevdi. <gasps> Benim kuş güçlerim var. Sizce bu kuş benim evcil hayvanım olabilir mi?
Evcil hayvanlara bakması zordur baykuş kız. Çok zahmet gerektirir.
Ne kadar zahmetli olabilir ki? Artık senin adın Cik Cik olacak.
Ha! Hayvanlara bakmayı kolay mı sanıyorsun kuş beyinli? Bana göre hiç de değil. Kış! Eğer kötü bir hayvan sahibi olmak istiyorsa bence sorun yok. <laughs> Şimdi artık planımı uygulamalıyım.
Hey Cik Cik, hadi korkma benden. Ha?
Ha? Hey çocuklar bakın, ay kızı müzeden bir şeyler alıyor.
Baykuş kız sen Cikcik'le kal. Ay kızıyla ben ilgilenirim.
Ama ben göreve gelmek istiyorum. Cik Cik'le kalmam gerekiyor mu?
Evet, bir hayvan sahibi ona çok iyi bakmalıdır. İstersen karargahta ona bir yuva yapabilirsin.
Oo, tamam yaparım ama sonra ay kızı kaçacak yoksa. Baykuş planörüne. Eminim Cik Cik tek başına sorun çıkarmaz. Müzeden bir şeyler aldığını çok iyi biliyoruz ay kızı. Neymiş söyle.
Ay mağaram için küçük bir şey sadece. Aferin sana Cik Cik. Tam istediğim gibi. Birinci aşama tamamlandı. Buna ihtiyacım kalmadı. Ha, pardon. <laughs> Ha?
Ha?
Hazır mısın kedi çocuk?
Tamam. Ama neden öylece attı ki? Kedi bıyığı aşkına bir şeyler peşinde.
Belki sakarlıktan yapmıştır. Hadi geri götürelim. Ben de Cikcik'e kavuşurum.
Aa, kuş karargahı gerçekten çok dağıtmış baykuş kız.
Cikcik, neden bunları yaptın?
Ha?
Belki de onu bırakıp gittin diyedir. Lionel onunla ne zaman çok ilgilenmesem hep böyle şeyler yapar.
Evcil hayvanlar eğlenceli sanıyordum.
Eğlencelidir ama egzersiz yapmalılar, spor yapmalılar ve bir sürü...
Ha?
Ha?
Hı?
Bu yine ay kızı. Hayvanat bahçesinde.
Tamam pijamaskeliler, gidelim.
Ama Cikcik ne olacak?
Buldum, o da gelebilir. Hem egzersiz yapar hem de uçarak spor yapar.
Göreve evcil hayvan getiremezsin.
Bir şey olmaz. Değil mi Cikcik?
Kış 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 kış.
Kes artık ay kızı. Kelebekleri bırak da gitsinler.
Olamaz. Zavallılar yine gelip eğlencemi mahvedecekler. Hadi çabuk olun güveler. Gidelim buradan. <laughs>
Çok garip. Genelde bu kadar kolay kaçmazdı, öyle değil mi?
Hadi, şimdi geri gidebilirsin. Cikcik, onları korkuttun. Git beni baykuş planöründe bekle.
Cikcik birazcık ilgi istiyor bence.
Baykuş kız seni devamlı yalnız mı bırakıyor? Güzel. Anlaşılan birinci aşamayı başardın. Şimdi ikinci aşama için hazırsın. Ay gücü. 2 ay kristali daha yap. Bunları baykuş kızla kertenkelenin odasına koy ki karargah benim olsun. Beni sakın üzme Cikcik.
Evim evim güzel evim, kelebeklerim. Evet.
Evet.
Cikcik'in nesi var böyle? Çok güzel bir göreve çıkmıştı oysa. Buna sevinmeliydi.
Ama hayvanlar bunu sevmez. Onun bir evi yok. Onu eğitmedin. Muhtemelen acıkmıştır da.
Eyvah, o zaman hadi gel Cikcik, mama zamanı.
Biz de kedi çocuğun odasını temizleyelim.
Ay kızı mı? Kuş tüyü aşkına. Kedi çocukla kertenkele gerekiyor. Hayır Cikcik, sen yemeğini ye. Hemen dönerim, tamam mı? Az önce ay kızını baykuş gözü ekranında gördüm. Buradaymış.
Tamam, hadi dur. Bu da ne?
Aa, Cikcik için yiyecek bir şeyler.
Az önce çok aç görünüyordu. Ona vermen gerekmiyor mu?
Doğru kertenkele, ama önce ay kızıyla ilgilenmeliyiz.
Sana mama bile vermedi öyle değil mi? Şimdi hadi git. Sana öğrettiğim gibi o işe yaramazları biraz daha oyala.
Gelin yakalayın pijamaskeliler.
Ne?
Aa, karargahta bir sorun var.
<laughs> Bunu dev bir ay mıknatısına çevirdim. Yakında kapılar manyetikle kapanıp açılmayacak. Ve kuş sayesinde de şehirdeki her şeyi kendine çekecek. Hepsi benim olacak.
Ne? Benim Cikciğim mi yaptı bunu? Bu olamaz.
Çok doğru kuş beyinli. Öyle kötü bir hayvan sahibisin ki kuşun ay kristalini odana koydu. Ama şimdi karargah benim olduğu için geri alabilirsin onu.
Ama Cikcik bana niye böyle bir şey yapsın?
Belki de ona düzgün bakamadığın içindir Amaya.
Bu benim hatamdı. Eğer ona iyi bakıp yemek verip düzgün ilgilenseydim bunlar asla olmazdı. Cikcik, beni duyuyorsan çok özür dilerim. Bu kolay değilmiş meğerse. Sana iyi bakmalıydım. Bunu düzelteceğim. Ve şimdi kahraman olacağım ve sonra...
Hey bak!
Cik Cik! <laughs> Cik Cik, seni bir daha asla üzmeyeceğim. Sana bir yuva yapıp seni eğiteceğim ve çok iyi arkadaş olacağız.
Hey, bu ses de ne?
Aa, neler oluyor? Aa! Olamaz. Ay kızının ay güçleri işe yarıyor. Karargah her şeyi kendine çekiyor.
Kapılar çok fazla dayanmaz. Eğer her şey karargahın üstüne yapışırsa yakında çökebilir.
Pijamaskeliler, bunu durdurmalıyız.
Hadi uç Cik Cik. Yardım mı edeceksin? Tamam, git hadi.
Süper kertenkele gücü.
Hadi kertenkele, yapabiliriz.
Hiç sanmıyorum.
Ha?
Benim ay karargahımı durduramazsınız. Ay kristali bende olduğu sürece her şey benim olacak. Aa, arkadaş mı oldunuz siz şimdi?
Evet ve Cikcik'le seni durduracağız.
Baykuş kız, sen karargaha girip ışını kapat, biz kapıyı tutacağız, tamam mı?
Ha, kapılar manyetik alanla kapalı. İçeri giremezsiniz ki.
Başka bir giriş yolu daha var. Bir planın mı var? Tamam Cikcik, sana güveniyorum.
Ha? Ne yapacaksın bakalım tüy kafalı? Aa! Uuu, seni yaramaz kuş. Gel buraya çabuk.
Oh, hey! Aa! Harikasın Cikcik. Kedi çocukla kertenkeleyi bulalım. Sen de ay ışınını kapat.
Hareket ediyor.
Ha, beni yenemezsiniz zavallı pijamaskeliler. Ne? Hey!
Aa, hey!
Ay güçlerime ne oldu böyle birdenbire?
Cik Cik seni durdurdu.
Bu şapşal kuş da sizin gibi işe yaramaz. Ama bir dahaki sefere gününüzü görürsünüz.
Cik Cik'le seni bekleyeceğiz.
Kertenkeleyle ben de öyle. Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Lionel otur. Bekle ve yakala.
Bu harikaydı Greg.
Hey bakın bu Cik Cik. Merhaba Cik Cik. Bakalım ne numaraların var.
Oh, evcil hayvanına numara öğretmek çok zordur ama ya.
Biliyorum ama çok fazla çalıştık. Hadi Cik Cik, öğrettiklerimi göster. Otur ve bekle.
Ha?
<laughs>